Başlatıyorum. Bakalım en fazla kill alma challenge. Tesisat yağmurunda kaç kill alacağız? Şöyle direkt yasnanın ortasına doğru atlıyoruz. Kaç adam gelecek bakalım. Ne bulursak direkt rushlayacağız. Şöyle ben şuradan biraz ayrılayım diyecektim. Zaten buraya doğru atladık. Yapacak bir şey yok. Adamlar iyi, tamam. Oh oh oh, bayağı kişi atladı. Zaten herkes yasnaya atlayacak. Nereye atlayacak başka? Bize bir of, buralar karışacak. Buralar karışacak. Şöyle bir gidelim bakalım adamlara. Şu adamların derdi neymiş bir öğrenelim. Direkt rush. Rush my friend. Vektör çıkıyor nedense. Bize neden vektör çıkar?
Chest'imi aldım.
Onu da anlamış değilim.
Efendim.
Şu an çokça vektör çıkıyor. Avugumuzu alalım hemen.
Hmm.
Kamuflaj çıktı. Kamuflajı da alalım. Dur. Oo, grozamızı da aldık. Tamam. Bizi bundan sonra kimse tutamaz. Tamam, şu evlere direkt girelim bakalım. Kaç kişiyse artık loot'umuzu yaptık yani.
Kilimiz bol olsun abi.
Aynen öyle.
Hmm.
Melo!
Yok artık.
Eller.
Melo sen bizi bayağı bir erittin. Güzel oynadın. Benim bir kit basmam lazım Melo'cum. Bir tane daha adam geliyor.
Bas abi.
Hmm.
Nerede bu adam ya? Biri var burada.
Ay, oynasam da
Bizim Osman gitti. Osman'ı bir yerden vurdular.
Vurdum vurdum. İkisini de vurdum.
Nereden vurduğunu bilmiyorum. Tamam abi.
ah benim oyun
Buralarda bir yerde adam var ya.
Kardom aldım hepsini de. Şimdi bir dakika. Başka adam lazım bana.
zarım yok.
Şöyle bir, birkaç tane. Lan sen çatıda ne yapıyorsun?
Gel oynayalım.
Manyak. Sakin oyna, ben sıkıyorum burada.
Tamam, biliyoruz dedim.
Beni görmüyor. Gidiyor adamı sıkıyor. O kill de geldi değil mi bize? beş kill. beş kill oldu. Dur bakalım.
Ben daha bir, bir kill alamadım.
Sanırım.
Bana bol bol kill lazım ya bu maç. Şöyle güzel bir video çıksın bakalım.
I need a scope.
Killer senindir abi, al.
Kaldı. Kaldı kaç killimiz?
Hadi
Şurada tek tek sıkan var da bot mu acaba o? Kardom ne yapıyorsun sen?
Boynuna bot giriyor mu ya?
Tek tek sıkıyorsun Kardom.
Pardon, ne yaptın ya? Alan geliyor. Sen beni havada sonra hile diyecek. Havada düşerken vuruldum falan filan.
Aynen.
Dur bakalım. Adam tam havadan düşüyordu.
Havada indirdiler beni.
Havada vurdum. Bak şimdi izlersin bu videoyu. Birinci olursak inşallah olacağız. Hadi bakalım. Şurada ben bir kendime hemen kit basacağım.
İnşallah abi.
Şurada bir bakalım.
Hemen yanındayım abi. Ben de bunu alayım.
Sıkıntı yok. Şu sesi biraz azaltalım.
El bombası şov yaparım ben birazdan yine.
Dur ya. Sağlık çantasını direkt kullanacağım hiç. Direkt adamlara rush my friend.
Aynen abi.
Kim var burada şimdi? Bakalım be. Ayak. Şu sesi bir full.
Ses var galiba.
Sesi bir fullleyeyim bir dakika. Şöyle iyice bir ayak sesini duyalım. Adam gördük bakalım. Geliyoruz dostum, geliyoruz. Az biraz bekle. Hemen geliyorum. Mermi, mermi az kaldı ama.
Aynen. Ölüm kapını çalacak birazdan.
Bakalım.
Hangi mermi kullanıyorsun abi?
Sağdan bizim adamı sıkmış. Gördüm onları.
Aynen.
Gördüm. Orası karışık. Kardom gördüm seni. Buradan bana e, kırktan beri sıkıyor. Bir dakika.
Ee, bir yedi bir tane.
Kardom sonra sen öyle bir yakaladın ki beni.
Şuraya bir tane salladım abi. Gitme oraya. Gitme abi. Dur abi. Tamam.
Kardom sen bana sıktın da hayatta kalabileceğim mi sonra onu düşün. Hani bana sıktın da.
Aynen.
Şimdi nereden geleceklerini bilmiyorum o yüzden. Böyle bir durdum.
Biz ikimiz kaldık abi. Başladılar.
Oha!
Oralarda.
İçime girseydin. Dur bakalım. Şurada bir adam daha var. Çık buradan.
Güzel.
Helal.
Şimdi bir kitimiz daha var.
Var. Osman oralarda bir yerler var.
Bir dakika.
Bak abi.
<clears throat> Süper. Oo, iyi vurmamışız adamı öldürürken. Böyle hasar vermemek de gerçekten çok önemli. Ama bir loot'u bir loot'u bırakalım.
Bence yukarıdaki evdeler adamlar.
Bir dakika dostum.
Tamam abi.
Son iki kişi kaldı.
İkiye iki savaş başlasın.
Bu arkamız temizdi. Tamam.
Ya karşıdalar önümüzde ya da Osman oralardan geldi ses.
Şöyle gidelim bakalım.
Haydi bakayım abi.
Of, on leş tertemiz.
Diğerine de galiba ben vurdum.
Aynen, birine sen birine ben. on leş. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Böyle bol kirli bir maç çıkartmak istedim size. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum.